Kipa'ya geliyorum, sürekli alışveriş yapıyorum, et reyonu geziyorum, fiyatlar uygun, kalitesi güzel, damak tadımıza, ağız tadımıza et yapısı uyduğu için, çocuklarım da sevdiği için sürekli alışveriş yapıyorum.
Periyodik günlerde alışverişlerimize geliyoruz Kipa'dan. Her ayın iki sefer Kipa etini kullanıyoruz. Muhakkak güzel, taze, leziz. O yüzden tercihimiz burası oluyor.
Kipa'dan et alabiliyorum ben. Daha çok kıymasını ve tavuk etini seviyorum.
%100 yerli üretim olduğu için, helal kesim olduğu için, sürekli kontrol altında olduğu için etler ailecek tüketiyoruz.
Güvenli olduğunu bildiğim için, denetlendiğini bildiğim için ailecek tüketiyoruz.
Kipa et bölümünden çok memnunum. Taze ve güvenilir olduğunu düşünüyorum. Ben her gün alışverişimi yapıyorum.
Kipa etleri hem sağlıklı, hem güzel, hem taze, her yönüyle çok güzel.
Kipa'nın etlerine %100 güveniyorum. Sirkülasyon çok fazla olduğu için etlerin tazeliğine inanıyorum. Kipa'dan da başka yerden et almıyorum. 10 yıldır da hiçbir problem yaşamadım.
Kipa'nın etlerini tercih ediyorum. Günlük ve taze olduğu için devamlı kullanıyorum.
Bugüne kadar bütün et alışverişlerimi Kipa'nın reyonundan yapıyorum. Çok memnunum.
Eşimin söylediğinde katılıyorum yani. Şimdi ben yıllardır Kipa'dan ürünlerini kullanıyorum. Gerçekten hem güvenle kullanıyorum hem severek kullanıyorum. Bir de yaptığı indirimlerden de çok yararlanıyoruz. Bizim bütçemize çok uygun. Güvenle yıllardan beri, açıldığından beri sürekli buraya geliyorum ve kullanıyorum. Çok memnunum gerçekten.